E, agave ağacı e, ilk çıktığında zaten biz fark etmedik. E, yedi sekiz tane kökü bulunuyor. Dünyada da zaten bu koruma altında olan bir bitkidir. E, biz de ikinci çıkışında fark ettik. E, bunu bildirmek istedik. Yani kansere, mansere, her türlü e, hastalığa iyi gelindiği söyleniliyor. Şurubu da yapılıyor bunun dünya genelinde. Bu ortalama ağacın yaşı altmış, altmış e, yaşındadır. E, bazı kökleri de zaten bulunuyor bahçemizde. Biz e, bundan üç yıl önce onun araştırmasını açıkçası yapmıştık. E, e, tekrardan hani çiçek açar mı açmaz mı zaten bahçemizi de düzenlerken fark ettik. Az bir şey uzadığını fark ettik. Bunu da sizlere e, söylemek istedik. Hani bu da bilinsin yani, hani burada da açıyor. Ege ve Akdeniz illerinde genellikle görünüyor bu. Burada da açtı. E, bu da sonuçta bizim halkımız da bilsin. Sadece bu e, Meksika, Orta Amerika'da yetişen bir bitki değil. Türkiye'mizde de yetişiyor. Bu kadar. İlk hali. Zaten bak burada şu anda üç tane var. Bir tane burada var. Şu an yenisi zaten burada şu anda açmış. Bu da eskiden, belki burada da bir iki sene sonra açabilir tekrardan.
Ne oldu oğlum?
Bak burada yoktu, burada da çıkmış. Çünkü, çünkü burası çok eski bir bina. Yani bura şimdi de değil. Bak belki bu yeni yapılmış. Burası.